Hepinize merhabalar Formula 1 severler. Uzun bir aradan sonra yeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyiz. Formula 1 2019'un piyasaya çıktığı gün kanalımızı açmıştık ve tam 1,5 yıl sonra 1000 aboneye ulaşmış bulunuyoruz. Çok hızlı bir yükseliş olmasa da hedefimize ulaştık diyebiliriz. İlk günden beri takip eden birçok kişi var. Hele ki ilk videoların ne kadar felaket olduğunu düşünecek olursak hepsine teşekkür etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Her ne kadar şimdi de videolarımız çok harika olmasa da ilk zamanlara göre oldukça büyük bir gelişim kaydettiğimizi söyleyebiliriz. Başlıktan da anlayacağınız üzere 1000 aboneye ulaşmamızı kutlamak adına 3 izleyicimize Formula 1 2020 oyununu hediye edeceğiz. Ancak çekilişin ayrıntılarına geçmeden önce eğer ki ilk kez bu video aracılığıyla bizleri izliyorsanız bu kanalda neler bulabileceğinize kısaca şöyle bir göz atalım ve eğer ki hoşunuza giderse sizleri de aramıza dahil edelim istiyorum. Kanalımızın ana oyunu ilk günden beri Formula 1 oyunları ama içeriklerimiz sadece Formula 1 ile kısıtlı değil tabii ki. Bir simülasyon tutkunu olarak Formula 1'in veremediği daha derin yarış hissiyatını almak istediğimde ya da GT tarzı araçlarla yarışmak istediğimde Gran Turismo ya da daha hardcore bir oyun aradığımda Assetto Corsa, Assetto Corsa Competizione tarzı oyunlar oynuyoruz ve bu oyunların videolarını sizlerle paylaşıyoruz. Tabii ki oyun oynamak, eğlenmek güzel ancak sadece bunlarla sınırlı da kalmak istemiyoruz. Sahip olduğum kısıtlı zamana rağmen Türkiye'nin yıllardır Gran Turismo oynayan ve hatta gerçek hayatta yarışan pilotlarına karşı Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu'nun düzenlediği Türkiye Dijital Pist Şampiyonası gibi ucunda para ödülü olan yarışmalara elemeleri geçip Türkiye'nin en hızlı 14 yarışmacısından biri olmayı başardığım yarışlardan içeriklerde sizlerle paylaşıyoruz. Ki birazdan bunların ufak tefek görüntülerini de göreceğiz. Kısacası basitçe bir klavyenin başına oturup sadece yön tuşlarına basarak bir kariyer modu sizlere sunmak yerine daha gerçekçi olabildiği kadar minimum asistle sizin de evinizde oynarken faydalanabileceğiniz videolar yapmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda oyunu nasıl oynayabileceğinize dair bazı rehberler de sık sık sizlerle paylaşıyorum. Örneğin şu anda arka planda gördüğünüz traction control açık ve kapalı oynamak arasındaki farkların neler olduğunu ve hangisinin hızlı, hangisinin daha yavaş olduğunu anlattığım bir videom var. En çok izlenen videolardan da bir tanesi bu videom. Bir diğer video aynı şekilde otomatik vites kullanmakla manuel vites kullanmanın oynayışınıza ne gibi etkileri olduğunu gösterdiğim bir video var. 2020'ye gelecek olursak Formula 1'de nasıl setup yapılabileceğini anlattığım, genel olarak neyi değiştirmenin size ne getireceğini ve sizden ne götüreceğini anlattığım bir setup rehberi var. Aynı zamanda pistlerin ayrıntılı rehberlerini de yapıyorum. Bunu her pist için yapmadım. Söylediğim gibi çok fazla zamanım yok. Aynı zamanda full time bir işte de çalıştığım için. Fakat şu anda arka planda gördüğünüz gibi örneğin F1 2019 oyununda Çin Grand Prix'sinin pistini nasıl bir şekilde gidebileceğinizi, her virajın hangi vitesle dönüldüğünü, nerede fren yapıldığını, hangi çizgiyi kullanacağınızı, hangi körbü kullanmak sizin avantajınıza, hangisi değil, bunları anlattığım bir video var. Bunun aynısı Formula 1 2020 oyununda Silverstone Grand Prix pisti için de yaptık ve Çin Grand Prix'si için yaptığım videoda aynı zamanda facecam denemesi de yapmıştım. O videoyu da izleyebilirsiniz. Tüm bu videoların linklerini aşağıda açıklamalar kısmına bırakacağım. Böylelikle bu video esnasında aklınıza takılan veya da merak uyandıran bir video olursa aşağıda açıklamalar kısmından o videoları da izleyebilirsiniz. Onun dışında garip denemeler yaptığımız videolarımız da var. Örneğin yine F1 2019 oyununda yapmıştım. 5 turluk bir yarışta 3 farklı lastiği kullanarak 0 yapay zeka zorluğunda sonunculuktan başlayıp kazanmaya çalışmıştık. Böyle bir videomuz var. Sondan başlayıp birinciliğe yükselmeye çalıştığımız videolar var. Ve son olarak da kanalımızın bel kemiğini oluşturan kariyer modumuz var. Formula 1 2019 oyununda 2 sezonu tamamlamıştık. Ardından yeni oyunun çıkmasını beklemek üzere ona ara vermiştik. Formula 1 2020 oyununun çıkmasıyla birlikte de hemen 2020 kariyerimize başladık ve şu anda da ilk sezonun sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Bu kariyer modlarının tamamının playlistleri aşağıdaki açıklamalar kısmında olacak. Oradan onları da takip edebilirsiniz. Tüm bu oyunları, tüm bu videoları yaparken en çok dikkat ettiğim şey olabildiğince gerçeğe yakın bir şekilde yarışmak. Örneğin rakiplerimizi çok fazla dışarı itmeden, 50 metre geriden içeriye dalışlar yapmadan, kanadımıza bir hasar verirsek çok fazla replay yapmadan, flashback kullanmadan bu hasarla yarışlara devam etmek gibi şeylere özen gösteriyorum ve en önemlisi hiçbir zaman sürüş yardımlarını, asistleri kullanmıyoruz. Yani hiçbir zaman traction control yok, ABS yok, vitesler her zaman manuel şekilde kullanılıyor. Yarış çizgilerini her zaman kapatmıyorum çünkü Her pist için fren noktalarını yeniden hatırlamak zorunda kalabiliyorsunuz ve bunlar için ayrıca ekstra 10 tur atmak benim için ekstra bir yarış yapmak gibi oluyor ve böylece bir video için belki 2 videoluk zaman harcamak zorunda kalıyorum. Dolayısıyla yarış çizgilerini bazen açık tutabiliyorum. Bunun sebebi de söylediğim gibi videoları daha hızlı bir şekilde sizlere ulaştırabilmek. Ancak tabii ki bu çizgiler olmadan da yarışabileceğimi görmek isterseniz Gran Turismo veya da Assetto Corsa videolarına bakabilirsiniz. Özellikle Gran Turismo'da videonun başında da bahsettiğim gibi Türkiye'nin en hızlı 14 yarışmacısından biri olmayı başardık ve sizler de kanalı eskiden takip edenler biliyordur. Bunu başardığımda sadece bu oyunu birkaç ay oynamıştım ve yıllardır bu oyunu oynayanların seviyesinde ve hatta belki de en hızlı olabilecek potansiyele sahip olduğumuzu gösterdiğimi o videolarda bulabilirsiniz. Bunlardan bahsettikten sonra artık yavaş yavaş çekilişimize gelelim. Söylediğim gibi bizi takip eden 3 kişiye Formula 1 2020 oyununu hediye edeceğiz. Peki bunu nasıl yapacağız? Birazdan sizlere 5 adet video göstereceğim. Şimdiye kadar yaptığımız tüm videolar içinde en heyecanlı 5 anı kendime göre seçtim ve bunları sizlerle paylaşacağım. Sizlerden istediğim de bunlardan hangisi sizin favorinizdi? Bunu aşağıda yorumlara yazmanızı istiyorum. Ve bu video 100 beğeniye ulaştığında aşağıya yorum yazan herkes bu çekilişe hak kazanmış olacak. Ve tabii ki bu isimlerden en sonunda çekilişi yapıp kazananları belirlediğimizde o isimlerin kanalımıza abone olmaları gerekiyor. Eğer ki abonelerse bu oyunları onlarla paylaşacağız. Oyunlarımız da Steam üzerinden olacak. Dolayısıyla bir Steam hesabınız olması ve bu oyunu bilgisayar üzerinde oynuyor olmanız gerekiyor. Bunları da söyledikten sonra şimdi videolarımızı bu 5 en heyecanlı anı izlemeye başlayacağız. Son kez hatırlatıyorum. Bu videoyu beğenmeniz ve videodaki toplam beğeni sayısının 100'ü aşması gerekiyor ve çekilişe katılmak için aşağıda bu 5 videodan en beğendiğinizi aşağıya yazmış olmanız gerekiyor. Dedikten sonra şimdi yavaş yavaş videolarımıza geçiyoruz. Bana göre en heyecanlı geçen anlardan bir tanesi 2020 kariyer serüvenimizin son yarışıydı. Yani şu anda kanala girdiğinizde en son yüklenmiş olan kariyer yarışı. İkinci sırada yarışa başladıktan sonra maalesef işler bizim için iyi gitmiyor. Bir kazaya karışıyoruz. Ardından 5 saniye ceza alıyoruz. Güvenlik aracı giriyor. Ekstra bir pit stop yapmak zorunda kalıyoruz. Son sıraya kadar geriliyoruz ve bu yarışı son sıraya kadar düştükten sonra kazanmayı başarıyoruz. Gerçekten inanılmaz bir yarış olmuştu. Şu anda arkada görüntülerini görmeye başlayacağız. Bu görüntülere bakalım kısaca ve ardından tekrar devam edelim. Görüntülerimiz gelsin. Uzun bir yarış olacak bizim için. 18 turluk Bir yarışta bakalım ikinci sıradan başlayıp yarışı birinci sırada bitirmeyi başarabilecek miyiz? Tüm ışıkların sönmesiyle birlikte yarışa başladık. Verstappen güzel bir traction sağladı. Biz de onunla beraber şu anda ikinci sırada geliyoruz. Arkamızdan Bottas ve Hamilton'ın uçarak yanımızdan geçtiklerini görüyoruz. Bir diğer Red Bull pilotu Albon da bizi hızlı bir şekilde geride bıraktı. Maalesef düzlükte şu anda biraz yavaş kalmış durumdayız. Şimdi iç kısımdayız. Bir kez daha aracımızla boğuşuyoruz. Birazcık dışarı doğru savrulduk. Norris içeriye burnunu sokmaya çalıştı. Girmemesi gereken bir yerde aracını içeri soktu ve bize spin attırmış durumda gördüğünüz gibi. Norris gitti. Liderler uzaklaşıyor. Takım arkadaşımız Jack Aitken de bizi geride bıraktı. Bu arada bir penaltı aldık. 5 saniye dur kalk cezası alıyoruz Leclerc'le temas ettiğimiz için. Zannediyorum gibi Meksika Grand Prix'si geçiş yapmaya oldukça uygun bir pist. Uzun düzlükler ve düzlüklerin sonunda güzel frenlemeler var. Bakalım onlara da bir atak yapabilecek miyiz? Şu anda dışarıdan Gasly'nin etrafından dolaşıyoruz. Bu atak işe yaradı mı? Gasly şu anda switchback hamlesiyle tekrar pozisyonunu geri almaya çalışıyor. 13. sıra için mücadele ediyoruz ancak sanki birincilik mücadelesiymiş gibi. Gasly her şeyini verdi ve şu anda tekrar önümüze geçti. Şimdi start finish düzlüğüne çıkma ne durumda olduğunu yarış mühendisimiz yaklaşık 5 dakikalık bir süre içerisinde yağmurun gelebileceğini söylüyor. Şu anda bu arada aracımızı arkadan kaybediyoruz. Neredeyse duvara çarpmak üzereyken kendimizi istemsiz olarak pit alanında buluyoruz. Ricciardo'da bir sorun mu var bilmiyorum ama çok yavaş gidiyor gördüğünüz gibi. Şu anda etrafından dolaşıyoruz sanki orada yokmuşçasına. Şu an Perez'in iyice arkasına yapıştık. Güzel bir traction gelir mi? Fena bir traction gelmedi. Yakıtımızı ve ERS'mizi maksimuma getirdik. Şu anda rüzgar koridorundayız Perez'in. Geç bir frenaj yapabilecek miyiz? Geç fren yapıyoruz. Aracı durdurabilecek miyiz? Perez hala yanımızda direnmeye çalışıyor fakat Perez'i geride bırakmayı başardık.
P2. Good job, Pierre.
Incredible! <laughs>
Okay.
Oh my god. Oh my god. This is the best day of my life.
Oh man.
Guys, thank you. Thank you so much.
Amazing.
You are amazing. You guys are amazing.
Bien joué.
Merci.
Evet, görüntüleri izledik. Gerçekten de çok güzel bir yarıştı. Her ne kadar ilk kez izleyecek olanlara bir spoiler da olsa bu, gerçekten bunu burada paylaşmasam olmazdı. Çünkü müthiş bir yarış oldu. Baştan sona kadar müthiş bir aksiyon dolu bir yarıştı. Yani sadece birkaç dakikalık bir aksiyon değil, baştan sona sürekli olarak aksiyonun olduğu bir yarıştı. Bir diğer güzel mücadelenin yaşandığı videomuz geçen sene yaptığımız Mick Schumacher'le Formula 2'de şampiyon olma denemesinde yaptığımız güzel bir mücadele vardı. Bakü'de iki genç isme karşı Kıyasıya bir mücadele vermiştik ve Bakü'nün uzun düzlüklerinde iki rakibimizle birkaç viraj boyunca sürekli olarak mücadele etmiştik.
Şimdi şöyle içeriye doğru bir bakış attık ancak yeterli mesafede değildik.
Ve şimdi o heyecanlı anları yaşayalım ve ardından tekrar devam edelim.
Dolayısıyla şu anda Sette Camra'nın arkasında kalmaya devam edeceğiz. Derken şu anda ikinci turu tamamlıyoruz. Bir kez daha rüzgar koridorunda yaklaşıyoruz. Sıralama turlarında fark etmiştik bunu. Yaptığımız setup dolayısıyla düzlüklerde rakiplerimizden biraz daha iyi gibi gözükmüştük. Şu anda Deletraz ve Sette Camara birbirleriyle mücadele ederlerken farkı oldukça kapattık. Ancak viraj çıkışında maalesef 3 araçlık bir yer yoktu. Dolayısıyla arkalarında kalmaya devam ediyoruz. Burada şimdi daha iyi bir şekilde traction yakalayarak rakiplerimizi geride bırakabiliriz. DRS'miz var. Güzel çıktık. Şu anda Sette Camara'nın rüzgar koridorunda geliyoruz. İçeriye doğru girdik. Şu an 3 pilot yan yana gidiyoruz. 3 genç isim. Bakalım kim en önde çıkacak. Şu an Sette Camara geriye düşmüş gibi gözüküyor. İçeriden geleceğiz. Deletraz'ı dışarıya doğru biraz ittiriyoruz. Ancak tartışmalı olacak şekilde sert bir hamle yapmadık ve güzel bir şekilde Deletraz'ı da geride bıraktıktan sonra iki pilotu geride bıraktık ve böylelikle 6. sıraya yükselmiş olduk.
Evet, şimdi bir sonraki heyecanlı ana geldik. Bu da geçen sene Formula 1 2019 yılında yaptığımız kariyer serüveninin tam 35. bölümünde Monza'da müthiş bir yarış çıkarmıştık. Ferrari adına yarışıyorduk. Ferrari'nin evinde Monza'da galibiyeti almak için piste çıkmıştık ve gridin en hızlı aracı da bizdeydi. Dolayısıyla tek çaremiz kazanmaktı fakat yarış istediğimiz gibi başlamamıştı. Şimdi ondan da kısa kısa sahnelere bakalım ve ardından bir sonraki görüntümüze geçelim.
Orta kısımdayız. Bu kısımda atak yapmak imkansız. Lesmo virajlarını dönüyoruz. Yakın kalmaya devam edeceğiz. Bu virajın çıkışında DRS olacak. Bizim de DRS'miz aktif. Önümüzdeki pilotla aramızdaki mesafe 1 saniyenin altında olduğu için şu anda biz de DRS'yi kullanma şansını bulduk ve Hamilton'a yaklaşıyoruz. Bu arada ön tarafta Raikkonen Perez'e atak yapıyor. Bu şikana yan yana girdiler. Laraskası yan yana döndüler baştan sona. Tabii ki bu onlara çok büyük bir zaman kaybettirdi. Biz ise temiz bir şekilde döndüğümüz için çok iyi hız taşıdık. Önce Hamilton'ı geçtik. Şimdi Perez'i geçtik. Raikkonen önümüze kırdı. Biraz ayağımızı gazdan çekmek zorunda kaldık. Şimdi parabolikaya giriyoruz. Raikkonen önde, Perez içeride, biz dışarıdan momentumumuzu koruyarak iyi bir hız taşımaya devam ediyoruz. Şu anda Perez'in önüne geçmiş gibi gözüküyoruz. Hamilton'ı ve Perez'i geride bıraktık. Şimdi DRS ile birlikte Raikkonen'e geliyoruz ve çok rahat bir şekilde Raikkonen'i geride bıraktık. Birkaç viraj içerisinde 6. sıradan böylelikle 2. sıraya yükselmiş olduk. Mümkün olabildiğince geniş kullandık pisti. Çok iyi bir şekilde hız taşıdık. DRS'miz de var. DRS'yi açtık. Takım arkadaşımıza yaklaşıyoruz. 355, 356, 357, 358 kilometreye kadar çıktık. Ancak maalesef Monza'nın düzlüğü bile yeterli olmadı. Ve şimdi Hülkenberg'in gerisinde bir tur daha atmak zorundayız.
Şimdi Grande Curve'yi dönerken birazcık daha yaklaşıyoruz. Burada DRS yok ancak rüzgar koridoru avantajıyla yaklaşmayı başardık takım arkadaşımıza. Takım arkadaşımız De La Roggia şikanına içeriden girdi defansif bir çizgiyle. Ancak zaten burada ona atak yapmayı düşünmüyorduk. Şimdi Lesmo'ların çıkışında DRS olacak. Belki orada bir şey çıkartabiliriz. DRS'yi açtık, geliyoruz ancak düzlük yeterli olmadı. Burada en optimum geçiş fırsatı start finish düzlüğünde olacaktır. Takım arkadaşımıza da bir zarar vermeden temiz bir şekilde geçmek için start finish düzlüğünü bekleyeceğiz. 10. turdayız. 10. tur bitip 11. tura girerken şimdi takım arkadaşımıza atak yapmaya hazırlanıyoruz. ERS şarjımız da şu anda tam dolu. Hiçbir problemimiz yok ancak parabolika çıkışında aracımız biraz arkadan koptu. Onunla mücadele ederken birazcık hız kaybettik. Yine de yaklaşıyoruz şu anda. DRS'yi açtık. Hülkenberg aracını ortaladı. Biz yine de burnumuzu içeri sokmayı başardık. Birazcık yanına dokunduk Hülkenberg'in aracının ancak ne ona ne kendimize hasar vermeden dönmeyi başardık. Hülkenberg önümüzde şimdi tekrar hızlanmaya başladı. Rüzgar koridorundayız. Yaklaşmaya devam ediyoruz Hülkenberg'e. ERS'miz geçiş modunda. Hülkenberg içeriği kapattı. Dışarıdan geleceğiz. Geç frenajla önünde kalmayı başarabilecek miyiz? Biz geç fren yaptık. Takım arkadaşımız da geç fren yaptı. Ancak yine de önünde kalmayı başardık ve De La Roggia şikanına gelirken takım arkadaşımızı geride bırakmayı başardık. Şimdi tekrar izliyoruz. Grande Curve'de arkasında güzel hız kazandıktan sonra viraja gelirken geç frenajla takım arkadaşımızı dışarıdan geride bırakmayı başarıyoruz ve pole pozisyonunda başladığımız yarışta 6. sıraya kadar düşmemize rağmen şimdi 11. turda tekrar birinciliği almış durumdayız.
Evet, bir sonraki görüntümüze geldik. Bir kez daha Formula 1 2019 oyununa gidiyoruz. Her ne kadar son Meksika yarışımız da bir efsane olsa da oynarken aldığım keyif açısından kendi adıma şimdiye kadarki en güzel mücadele az sonra izleyeceğimiz videoda gerçekleşmişti. Bu video kariyerimizin 9. yarışında Avusturya pistinde Red Bull Ring'de gerçekleştirdiğimiz yarıştı. Bu pistin bizim için ayrı bir önemi var. Onu da birazdan göreceksiniz. Ancak bu pistte sürekli olarak güzel mücadeleler oluyor ve biz de sürekli olarak bu pistte başarılı olmayı başarıyoruz ve Perez ve Vettel'le turlar boyunca üst üste mücadele etmiştik. Bu mücadele sonunda bizim önde bitirmemizle sonuçlanmıştı. Şimdi oradan da kısa kısa görüntülere bakalım ve ardından son güzel anımıza geçelim.
Ve gördüğünüz gibi Perez geçiyor ancak biz arkada kalıyoruz. Ancak gördüğünüz gibi Perez ve Vettel şu anda birbirlerine çok yakınlar. Perez içeriği kapattı. Gördüğünüz gibi ideal şekilde dönemediler ve oldukça yaklaştık. Güzel de çekiş yakaladık. Şimdi burada bir atak gelir mi? Ancak düzlükte Racing Point ışınlanıyor adeta.
Ve Vettel atağı tamamladı gördüğünüz gibi. Önü açık bir şekilde Vettel kopup gidebilir. O yüzden umarım şu anda Perez DRS ile tekrar Vettel'e atak yapabilir. Biz de DRS'yi koruyoruz ve şu anda onlarla aynı tempoyu tutturabiliyoruz bu sayede. Ancak Vettel şimdilik rahat gözüküyor. Ancak Perez tekrar müthiş bir hızlanmayla düzlüğe çıktı gördüğünüz gibi. Biz geliyoruz. Perez'e içeriden bir atak yapacağız bu sefer. Ve geç frenajla Perez hala yanımızda. Ancak viraj çıkışında yarış çizgisine aracımızı konumlandırıyoruz ve şu anda Perez'i geride bıraktık. DRS ile beraber Vettel'e yaklaşabilir miyiz? Vettel'i tekrar geçtik ve tekrar 3. sıraya çıkmış durumdayız. Yarışa başladığımız pozisyona tekrar geri geldik. Müthiş bir atakla önce Perez'i ardından da Vettel'i avladık aynı virajda. Ancak gördüğünüz gibi Vettel şu anda bize tekrar saldırmaya başladı. Oldukça geç fren yaptı ve şu anda dışarıda kalmaya devam ediyor. DRS'miz yok. Vettel'in DRS'si var. Arkadan Perez'in de geldiğini görüyorsunuz. Şu anda hem Vettel hem Perez geliyor. 3 kişi yan yana giriyoruz viraja. Biz ortadayız. Perez içeride, Vettel dışarıda. Kim önde çıkacak virajdan? Çok iyi çekiş yakaladık ve şu anda ilk sırada hala önde gitmeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi mükemmel mücadele. Perez'le Vettel şu an yan yana. Bir kez daha 3 kişi giriyoruz. Bu kez kim önde çıkacak? Çok geç fren yapıyoruz ve şu anda 3. sırayı korumayı başarıyoruz.
Evet, görüntüleri izledik. Gerçekten de şimdiye kadar hiçbir yarışta böylesine güzel bir mücadeleye denk gelmedim. 3 araç da birbirinden farklı noktalarda iyi, farklı noktalarda kötüydü ve gerçekten de güzel bir mücadele sergiledik. Rakiplerimize çarpmadık, onlara hasar vermedik, kendimize de hasar vermedik ve turlar boyunca sürekli olarak rakiplerimizle mücadele etmeye devam ettik. Gerçekten de videonun başında anlattığım gibi olabildiğince gerçekçi sürüş yapmaya ve gerçekçi mücadeleler sizlerle paylaşmaya çalıştığıma dair güzel bir örnek olduğunu düşünüyorum bu videonun. Ve şimdi son videomuza geldik. Son videomuzda bu kez Formula 1 oyununda değiliz ve Gran Turismo Sport'a gidiyoruz. Söylediğim gibi TOSFED'in yani Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu'nun düzenlediği ucunda 10.000 lira para ödülünün olduğu bir yarışmaya katılma hakkı kazanmıştım ve bu yarışmanın henüz ilk yarışında galibiyete ulaştık. Bunu çok fazla çevirip eğip bükmeye gerek yok. 6. sırada başladığım yarışta rakiplerimizi çok akıllıca ve oldukça temiz bir şekilde geçerek hiçbir kimseye çarpmadan, kimsenin yarışına mal olmadan gerçekten bir gerçek yarışçı ahlakıyla ve sorumluluğuyla yarıştık ve o yarışı kazandık. Şimdi o yarışın görüntülerine yine bir kez daha kısaca bakalım ve ardından videomuzu kapatalım.
Şu anda aracımızdaki geri görüş kamerasından görüyorsunuz. Bir anlığına devreye girdi. Derken çok geç bir fren yaptı. Gerçekten aracını orada durdurması mümkün değildi ve GTTY SCTR isimli yarışmacıya çarparak ancak aracını durdurmayı başardı ve hem beni hem de onu geçti ancak bu atağı dolayısıyla daha sonrasında bir ceza alacak diye biliyorum. Dolayısıyla ataklarımızı yaparken dikkat etmemiz gerekiyordu. Bir kez daha birisine daha çarptı. Onu dışarıya doğru ittirdi. Bu kez bu çarpışmadan biz fayda almayı başardık. Onlar birbirlerini dışarı doğru ittirmişlerken daha iyi bir momentumla geldik ve hem Huzeyfe'yi hem de çarptığı diğer aracı geride bırakmayı başardık ve 6. sırada başladığımız yarışta hiçbir atak hamlesi yapmamıza gerek kalmadan 4. sıraya kadar yükseldik. Bu arada Gran Turismo oynayanlar bunu da büyük ihtimalle bileceklerdir. Oyunda rakibinizin rüzgar koridorunda gittiğinizde çok büyük avantaj kazanıyorsunuz. Bu rüzgar koridorundan faydalanabilmek için rakibinizle aradaki farkın 1,5 saniyeden daha az olması gerekiyor. Rakibiniz sizin için havayı inceltirken siz daha incelmiş havada daha az sürtünmeyle daha hızlı gidebiliyorsunuz. Dolayısıyla rakiplerimizi şu anda 1,5 saniye geriden takip etmemiz bizim için yeterli. Ve bu mesafeyi şu anda koruyoruz. Süleyman TR ile Oğuzhan bir kez daha burada mücadele edecek gibi gözüküyorlar. Süleyman içeriye doğru kendini soktu. Oğuzhan ona yer bırakmak zorunda kaldı. Biz daha ideal bir çizgiyle döndük. Viraj çıkışında daha iyi bir traction yakaladık. Bu viraj çıkışında yarış boyunca dikkat etmiştim. Rakiplerimizden daha iyi bir traction sağlamayı başarıyorduk ve şu anda düzlükte yan yana geliyoruz. Bir sonraki sert frenajda iç çizgi bizde olacak. Ancak burada rakibimize dışarıda yerde bırakarak rahat bir şekilde üçüncülüğe yükseliyoruz. Burada eğer ki aracımızı dışarı açarsak Oğuzhan'ı pist dışına ittirmiş olacaktık. Hem onun yarışını mahvedebilirdik hem de kendimiz de bir ceza almakla karşı karşıya kalabilirdik. Bu tabii ki bizim için avantaj demektir. Böylece arkadan gelecek olan diğer pilotlarla mücadele etmemize gerek kalmayacak. Burada Süleyman'ın viraj çıkışında birazcık hata yaptığını gördük. Bu bize biraz ekstra hız getirecek ancak ilk virajda atak yapmak çok çok riskliydi. Dolayısıyla burada birazcık burnumuzu içeriye doğru gösteriyoruz. Rakibimizi tedirgin etmek için ancak geçmek amacımız yoktu bu noktada. Şimdi ikinci düzlüğe çıktık. Bu noktada birçok kez atakların yapıldığını gördük. Bir kez daha şu anda Süleyman ön taraftaki sarı araca çok yakın. Onların birbirleriyle mücadele edeceklerini hissettiğim anda içeriye doğru giriyorum gördüğünüz gibi. Şu anda ikisi de fren noktalarını kaçırmış durumda. İdeal çizgiyle dönüyoruz. Erken bir şekilde hızlanıyoruz ve bir virajda birbirleriyle mücadele eden iki rakibimizi birden geride bırakıyoruz ve yarışın liderliğine yükselmiş oluyoruz. Çok çok kötü başlayan ilk yarışın ardından ikinci yarışta kendimizi bulmuş durumdayız. Şu anda iki rakibimizi birden geride bıraktık ve Üçüncülükten birinciliğe sıçramış olduk. Şimdi tekrar izleyeceğiz atağı birkaç farklı açıdan. Yavaş çekimde izliyoruz. Gördüğünüz gibi Süleyman'ın biraz pist dışına bile çıktığını görüyoruz. Bu tabii ki onlara ideal frenlemeyi sağlamıyor. Biz olabildiğince geniş bir açıda dönmek için pistin en dışına kadar çıkıyoruz. Erken bir fren yapıyoruz. Bu bize erken hızlanma şansını veriyor. Rakiplerimize her ne kadar pistin dışına çıkmış olsalar bile pistin kenarında bir araçlık yer bırakmayı da ihmal etmeden çok temiz bir atakla gerçekten iki rakibimizi de geride bırakıyoruz. Bu atağı yarış esnasında yaptığımda gerçekten inanamıyordum. Üçüncülükten birinciliğe bu kadar güzel bir atakla çıkacağımı düşünmemiştim. Şu anda gördüğünüz gibi aracımızla selektör yapıyoruz. Belki yayında görünme ihtimaline karşı izleyicilerimize selam çakıyoruz ve ardından ilk sıradaki yerimizde şimdi yarışa devam edeceğiz.
Evet, görüntülerimizi izledik. Gerçekten de baştan sona kadar hatasız bir şekilde bir kez daha asist kullanımının olmadığı, herhangi bir yarış çizgisinin de bulunmadığı yarışta rakiplerimizi, üstelik Türkiye'nin en hızlı 14 isminden biri olan rakiplerimizi bir bir geride bıraktık. Hatta bir bir değil, ikişer ikişer geride bıraktığımız bile oldu ve sonunda galibiyeti almayı başardık. Üstelik sezonun ilk yarışıydı. Maalesef sezonun devamında aynı performansı gösteremedik. İkinci yarışta pole pozisyonunu kazandık ve bu yaptığım pole pozisyonu aynı zamanda aynı günlere denk gelen Dünya Şampiyonası'nda yapılan sıralama turlarında ki derecelerle denkti. Yani sadece Türkiye'nin değil dünyanın da en hızlı pilotlarından birisi olabileceğimi eğer ki gerekli zamanı ayırırsam en azından kendime kanıtlamış oldum diye düşünüyorum. Fakat sezonun devamında maalesef çeşitli anlamlandıramadığım kural değişiklikleri ve benzeri şeyler olduğu için biraz motivasyon kaybı yaşamıştım ve açıkçası antrenman yapmayı bırakmıştım. Dolayısıyla sezonu yanlış hatırlamıyorsam 5. veya 6. sırada tamamlamış olduk. Üstelik herhangi bir çaba göstermeden son yarışlarda yine de Türkiye'nin en hızlı 5. veya 6. Gran Turismo Sport oyuncusu olmayı başarmıştık. Şimdi videolarımızı tamamladığımıza göre artık yapmanız gereken şey bu 5 video içerisinde size en güzel gelen anı aşağıda yorumlarda yazmanız ve bize abone değilseniz abone olup videoyu beğenmeniz. Bir hafta sonucunda eğer ki 100 beğeniye ulaştıysa bu videomuz çekilişimizi başlatacağız ve en kısa sürede 3 kişiye Formula 1 2020 oyununu hediye edeceğiz ve bir kez daha hatırlatıyorum, bu oyunu Steam'de bilgisayar platformunda sahip olabileceksiniz. Dolayısıyla PlayStation oynuyorsanız maalesef şimdilik onunla ilgili bir çekilişimiz yok. Fakat 1000 aboneye ulaştık. Bu noktadan sonra bu kanaldan eğer ki bir kazanç sağlarsam 5 euro, 10 euro ya da işte 50 lira, 100 lira bunları tekrar çekiliş olarak sizlere geri döndürmeye çalışacağım. Buradan herhangi bir kazanç beklentim yok. Dolayısıyla siz ne kadar desteklerseniz sizler için daha fazla çekilişler ve fırsatlar olabilir dedikten sonra hepinize 1000 aboneye ulaşmamızdaki yardımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum ve desteklerinizin devamını bekliyorum. Hepinize iyi seyirler ve iyi eğlenceler.